Üniversitenin açılmasına bir hafta kalmıştı. Ayşe ikinci sınıfa başlıyordu. Üstelik bu yıl yurtta kalmayacaktı. Okuldan arkadaşı Melis ve Melis'in aynı okuldan son sınıfta okuyan ablası Zerrin'le ev tutmuşlardı. Ev sahibi Hanife Hanım Melis'lerin akrabasıydı. Yaşlı annesiyle karşılarındaki dairede oturuyordu. Ayşe yeni düzene iyice alışmıştı. Sınıf arkadaşları Melis'le zaten çok iyi anlaşıyorlardı. Melis iyi niyetli, dürüst ve çalışkan bir kızdı. Ablası Zerrin onlara göre çok daha umursamaz bir tipti. Ailesinin gönderdiği harçlığı hemen bitiriyor, ay sonuna kadar Melis'in desteğiyle idare ediyordu. Kendisi gibi başı bir karış havada arkadaşlarını sık sık eve davet ediyor, geç saatlere kadar konuşup eğleniyorlardı. Ayşe bu durumdan zaman zaman rahatsız olsa da ev yurda göre çok daha konforluydu. Karşılarında Hanife Hanım'ın olması da büyük bir nimetti. Bir şeye ihtiyaç duyduklarında kadın seve seve yardım ediyordu. Zaman zaman kızların yanına uğruyor, kısa süre onlarla oturup sohbet ediyor, onlara öğütler verip dualar ediyordu. Kızlar da ona iyice alışmıştı. Zerrin'in uçarı arkadaşlarının ziyarete geldiği bir akşam Ayşe de odasından çıkıp onlara katılmıştı. Gençler bir yandan bir şeyler içiyor, bir yandan da eğlenceli bir şeyler yapalım diyorlardı. İçlerinden biri ışıkları kapatıp ruh çağırmayı önerdi. Ayşe ve Melis pek hevesli değildi ama Zerrin ne o korkuyor musunuz deyince mecburen kabul ettiler. Karanlık odada kimin ruh çağıracaklarını tartışırken Hanife Hanım'ın çığlıklarını duydular. Kadın yardım edin annem ölüyor diye bağırıyordu. Eve girdiklerinde Hanife Hanım yaşlı kadının odasının kapısında durmuş ne olur bakın nefes almıyor sanki diyordu. Yaşlı kadın yatağında kas katı kesilmiş yatıyordu. Suratı üzerinde yattığı çarşaf kadar beyazdı. Ayşe korkuyla ellerine dokundu, soğuktu. Ayna var mı diye sordu Hanife Hanım. Şurada çekmecede bir aynası vardı, bir bakın ne olur dedi. Kadının yanından ayrılmak istemiyordu. Zerrin eski tuvalet masasına koşup çekmeceyi açtı. Tozlu çekmecede gözünde ilk çarpan şey gümüş bir broş oldu. Ortasında kırmızı bir boncuğun olduğu çiçek şeklinde bu broş çok hoşuna gitmişti. Neredeyse teyzenin mi bu diye soracaktı ki Hanife Hanım'ın kızım yok mu ayna demesiyle kendine geldi. Hızla boş ilaç kutuları, tedavülden kalkmış bozuk paralar arasında eski aynayı bulup kadına uzattı. Ayşe aynayı yaşlı kadının ağzına tuttu. Aynı hareketi defalarca tekrarladılar. Sonuç değişmiyordu. Kadın ölmüştü. Kızlar Hanife Hanım'ı yalnız bırakmadılar. Cenaze namazından sonra mezarlığa gittiler. Akşam vakti evde de dualar okundu. Hem Hanife Hanım'ı teselli etmeye çalışıyorlar hem de gelen misafirlerle ilgileniyorlardı. Sürekli kapı çalıyor, komşular ve akrabalar Hanife Hanım'ı teselliye geliyordu. Zerrin gelenleri karşılıyor, paltolarını alıp o anda boş duran yaşlı kadının odasında yatağın üstüne bırakıyordu. Yine aynı şeyi yapmak için odaya girdiği bir anda gözü dün açtığı çekmeceye çarptı. Müthiş bir hızla paltoyu bırakıp çıktı. Çıkarken hırkasının cebinde az önce hızla kadının çekmecesinden aldığı gümüş broş duruyordu.
Günler geçmiş, hayat hepsi için eski akışına dönmeye başlamıştı. Hanife Hanım bile durumu kabullenmiş, kendini ev işlerine vermişti. Kızlar okula devam ediyor, yaklaşan vizelerine hazırlanıyorlardı. Zerrin broşu aldığından beri zaman zaman içini kaplayan suçluluk duygusuyla yüzleşiyor. Sonunda kadın ölüp gitti. Zaten broş çekmecede unutulmuştu. Kimsenin umurunda değildi diye kendini rahatlatıyordu. Ancak o günden sonra zaman zaman kabuslar görmeye başlamıştı. Korkuyla uyanıyor, sabaha kadar uyuyamıyordu. Kimi zaman da evde otururken içini bir karartı kaplıyor, ya camı açıyor ya da hemen bir bahane bulup evden dışarı çıkıyordu. Zamanla evde bazı gariplikler yaşanmaya başladı. Evin lambaları bir anda yanıp sönmeye başlıyor, sık sık eşyalar kayboluyor, günlerce süren arayıştan sonra hiç ummadık bir yerde ortaya çıkıyordu. Ayşe ve Melis de bu durumun farkındaydı. Bu durumu dağınıklıklarına ve dalgınlıklarına bağlıyor, yanıp sönen lambaları da evin eski tesisatından kaynaklandığını düşünüyorlardı. Bir gece hepsi uyurken yüksekse bir sesle uyandılar. Uyku sersemi sesin kaynağını anlamaya çalışırken televizyondan geldiğini fark edip salona koştular. Yatarken kapattıklarının emin oldukları televizyon kendi kendine açılmıştı. Elektrikler gidip gelince böyle oldu herhalde diye tekrar yattılar. Aynı olay hemen hemen her gece tekrarlamaya başlayınca durumu Hanife Hanım'a anlatmaya karar verdiler. Kadın eve gelip tüm lambaları yakıp söndürdükten sonra elektrik tesisatını kontrol ettireceğine söz verdi. Tam çıkarken "Durun ben bir abdest alıp size bir nazar duası okuyayım. Belli ki huzurunuz kaçmış" dedi. Hepsi salonda toplandılar. Kadın okumaya başladı. Fısıltılarla çeşitli dualar okuyup hem onlara hem de odaya üflüyordu. Arada da bu sizi rahatlatacak diyordu. Kadın tam duayı bitirmiş yerinden kalkmaya hazırlanıyordu ki duvarda duran ayna bir anda hiç sebepsiz yere düşüp paramparça oldu. Kadın "Demedim mi size üzerinizde nazar var diye, bakın nazar çıktı. Üzülmeyin, parçaları toplayıp atın bir yerinize kesmesin" dedi. Aradan günler geçmişti ve her şey yolunda görünüyordu. Hanife Hanım'ın duasının işe yaradığından eminlerdi. Eski huzurlu hayatlarına geri gelmişlerdi. Zerrin'in doğum günü yaklaşıyordu. Arkadaşlarının da katılacağı bir kutlama düzenlemeye karar verdiler. Hepsi için moral olacaktı. Dışarıda bir kafede buluşup pasta keseceklerdi. Doğum günü sabahı Ayşe ve Melis hazırlıkları için erkenden çıktı. Zerrin hazırlanıp öğleye doğru kafeye gidecekti. Geç uyandı, bir duş alıp hazırlanayım dedi. Duştayken bir anda elektrikler kesilince aklından korkuyla bir acaba geçti. Ama bu düşünceyi savuşturup hızla çıktı. Tam odasına giyinmeye giderken salonda kardeşi Melis'in seslendiğini duydu. Kesin bir şey unutup eve geri dönmüştü. Hızla salona gitti ama kimse yoktu. Bana öyle geliyor herhalde deyip salondan çıkarken gözü duvardaki aynaya ilişti. Sanki günler önce paramparça olmamış gibi duvarda sapasağlam duruyordu. Koşarak odasına gitti. Bir an önce evden çıkması lazımdı. Neyse ki giyeceklerini dünden hazırlamıştı. Dolabı titreyen elleriyle açınca gözlerine inanamadı. Yeni aldığı elbisesi paramparçaydı. Kesilmiş kumaş yığının üstünde gümüş broş elbisesinin yakasında hala takılı halde duruyordu.
Bindiği taksinin arka koltuğunda otururken titreyen ellerle cebinden çıkardığı broşun üzerine sarılmış yırtık kumaş parçalarını temizliyordu. Çok geçmeden mezarlığa vardılar. Taksiden inip koşar adımlarla mezarlıkların arasından geçti. Yaşlı kadının sadece bir kez gördüğü mezarını eliyle koymuş gibi buldu. Elleriyle toprağı derince kazıp broşu mezara bıraktı. Kenara ittiği toprakları broşun üstünü kapatırken bir yandan da fısıltılarla bildiği duaları okuyor, tövbe ediyordu. Mezarlıktan ayrılırken hafiflediğini hissetmişti. Adeta kocaman bir yük üstünden kalkmıştı. O rahatlıkla doğum gününü kutlanacağı mekana uçarcasına gitti. Arkadaşları onu bekliyordu. Bir sürü hediye aldılar. Günü çok güzel geçti. Ayşe ve Melis eve döndüklerinde içinde her şeyin yoluna gireceklerine dair güçlü bir his vardı. Bütün gün çok yorulmuş, erkenden yatmaya karar vermişlerdi. Yattıktan kısa bir süre sonra kapı çaldı. Sesinden gelenin Hanife Hanım olduğunu anladılar. Hanife Hanım, "Kızlar bugün kargocu size bir paket bıraktı, sizi bulamamış benim kapımı çaldı" dedi. Kızlar pakete bakıp "Zerrin'e gelmiş" deyip teşekkür ettiler. Zerrin paketi merak etti ama kalkıp bakacak hali yoktu. Sabah bakarım deyip huzurla uykusuna geri daldı. Sabah günler sonra mışıl mışıl uyumuş olmanın verdiği mutlulukla erkenden uyandı. Ayşe ve Melis daha uyuyordu. Hemen dün geceki paket aklına geldi. Kızlar kesin salona bırakmıştı. Sessizce salona gitti. Tahmin ettiği gibi hediye paketi masanın üstünde duruyordu. Paketi açınca içinde üzeri oymalarla bezeli güzel ahşap bir kutu olduğunu gördü. Ne güzel kutu diye düşünürken kutunun içinde bir şeyin tıngırdadığını fark etti. Heyecanla açmaya çalıştı ama kapak bir türlü açılmıyordu. Sıkışmış gibiydi. Sonunda tüm gücüyle kapağı itince kutu elinden fırladı. Yere düşen kutudan parkeye yayılan toprak parçalarının üstünde gümüş bir broş duruyordu. Bu tür içerikler hoşunuza gidiyorsa YouTube kanalımız Esrarengiz Gerçekleri takip etmeyi unutmayın.